Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Günaydın Uğur Bey.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. İstiyorsanız dün Star Ana Haber Bülteni'ne de çıktığınız, orada da bahsettiğiniz gündemden açalım bu sabahta konuyu.
Hay hay, hay hay.
Şimdi Nihat Özdemir istifasını verdi. Çok ilginç şeyler söyleniyor. Yani işte gemiyi ilk o terk etti diye örneğin bu çok gerçekten üzücü bir başlıktır bir yönetici için. Fakat Ali Koç hepsini unutturur nitelikte halen savunmaya devam ediyor ve sosyal paylaşım sitelerinde de Ali Koç'u yeni başkan olarak görmeye başladı taraftarlar. Bu süreçte benim için yanlış dönen bir mevzu var ki o da bizi Bank Asya Ligi'ne düşürün diye bir istekte bulunulması.
Valla sevgili Hakan, baştan itibaren biliyorsun bu şike operasyonu başladığı günden itibaren ben Sayın Ali Koç'un duruşunu, Fenerbahçeliliğini takdir eden konuşmalar yapıyorum ve yaptığı bütün açıklamaların arkasında durduğumu dün akşamki dahil olmak üzere net bir şekilde ifade ediyorum. Gerçekten bana göre de Nihat Özdemir batan gemiyi terk eden ilk kaptan olmuştur. Oysa bir gemiyi kaptanı terk etmez. İşte Titanic örneği hafızalarda bütün dramatik boyutlarıyla canlılığını koruyor. Yani kaptan o yolcuları salimen kendilerini kurtaranlara teslim ettikten sonra eğer yer kalırsa gemisini terk eder. Yoksa gemisiyle birlikte batar. Ama Fenerbahçe batacak bir gemi değil, onu söyleyeyim.
Evet.
Fenerbahçe 100 küsür yıllık şanlı bir geçmişe sahip. Başarılarla dolu, müzesi bu başarıların simgesi haline gelen, kupalarla dolup taşan hakikaten dünya çapında bir spor kulübü, hele son yıllarda elde ettiği kazanımlarla. Bu noktada da Başkan Aziz Yıldırım'ın hakkını teslim etmeliyiz. Ali Koç sadece bir Fenerbahçeli değil. Ali Koç aynı zamanda Türkiye'nin burjuva örneği olarak göstereceğimiz, klasik Batı burjuvazisi örneği olarak göstereceğimiz bir ailenin en genç, en önde gelen fertlerinden de biri ve bence Türk futbolunun içinde bulunduğu kirlenme, bunu artık hepimizin kabul etmemiz gerekir. Diğer katmanları, diğer alanları kirlenen bir toplumda futbolun temiz kalması mümkün değil. Ekmeklerin bile bozulduğu bir ülkede futbolun tertemiz olduğunu söylemek abesle iştigalden öte gitmez ya da toplumu kandırmaya çalışmaktan öte gitmez. Ha, bu kirlenmeden Fenerbahçe'yi kim nasıl çıkartır? Açıkçası karşımızda bir isim var, Ali Koç. Çünkü Ali Koç burjuva değerlerinin, yüksek değerlerin de temsilcisi ve Ali Koç'la birlikte bu kulüp gerçekten bizim arzu ettiğimiz, dünyada örnekleri bulunan işte gelişmiş ülkelerin kurumsal niteliğe sahip kulüplerinden biri haline gelebileceği inancındayım. Ali Koç'un ayrıca ne Fenerbahçe'nin parasına, puluna, ne şöhretine, ne de kulüp başkanı olmanın getireceği bir takım başka yan avantajlara sahip olmadığı da ortada. Yani Ali Koç'un Fenerbahçe sevgisi nedeniyle burada durduğunu biliyoruz ve Ali Koç aynı zamanda çok da başarılı bir ailenin, iş dünyasında çok başarılı bir ailenin tescil edilmiş başarısıyla günümüze kadar gelen genç kuşağının temsilcisi. Dolayısıyla ben Ali Koç'un ideal bir başkan adayı olduğuna inanıyorum. Ama bu arada da geçmişte Başkan Aziz Yıldırım'ın yaptıklarının hiçbir zaman unutulmayacağını ve bütün Fenerbahçelilerin bu hizmetleri yaşadıkları sürece saygıyla, sevgiyle anacaklarına yürekten inanıyorum. Şimdi şike operasyonu ayrı bir konu. Şike operasyonu polis üstüne düşeni yapmıştır. Savcılık kuvvetli şüphe, suç şüphesi üzerine bu operasyonu başlatmış ve işte şüphelileri teker teker ifadelerini almış, bazılarını tutuklama istemiyle mahkemeye sevk etmiş ve tutuklattırmıştır. Şimdi o süreç devam edecek. O süreçte ben adaletin terazisinin sapacağına da inanmıyorum. Bir takım komplo teorileri var. Ben bunlara da hiç itibar etmiyorum. Sonuçta Türk yargısı eğriyi doğruyu, suçluyu suçsuzu birbirinden ayıracak ve en sağlıklı, hepimizin en saygı duyacağımız kararı mutlaka verecektir. Zaten adaletin kararına karşı hepimizin boynu kıldan ince. Onu bir defa bir kenara bırakalım ama şu süreçte Futbol Federasyonu'nun gerçekleştirdiği yönetim tarzı hakikaten trajikomik. Ama o sergilediği çelişkili davranışların, aldığı çelişkili kararların sonucunda ortaya çıkan tablo kelimenin tam anlamıyla trajik. Yani Futbol Federasyonu daha işin başında gerçeği görüp tüm kulüpleri memnun edebilecek bir eyyamcılık, günü kurtarma çabası içine girmemiş ve zamana yaymamış olsaydı bu süreci. Sonuçta Fenerbahçe belki UEFA'nın diretmesiyle, UEFA'nın dayatmasıyla Futbol Federasyonu'nun son dakikada almak zorunda olduğu bu karara karşı kendisini savunma mekanizmalarında harekete geçirebilecekti. Ama maalesef son günde Futbol Federasyonu bu dayatmaya boyun eğdiği için Fenerbahçe kendisini savunamadan bu durumu kabul etmek noktasında kaldı. Açıkçası Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Ali Aydınlar'ın olayın başından itibaren birbirini tekzip eden, bir söylediği diğerini tutmayan açıklamalarıyla ben şaşkına dönmüş vaziyetteyim. Tam bir acemilik, tam bir eyyamcılık, tam bir günü kurtarma çabasının kulübü getirdiği nokta burası. Fenerbahçe eğer başlangıçta bu radikal kararlar alınmış olsaydı belki bir yılını kaybedecekti. Ama şimdi yıllarını kaybetti Fenerbahçe. Ayrıca hem Türk futbolu hem Türkiye imajı bir gün önce gelip de adeta bir gerçekten müstemleke valisi gibi Türkiye'de konuşmalar yapan, işte soruşturmalar yapan, bazı mercilerle görüşüp dönen UEFA müfettişinin bir günde verdiği kararı Futbol Federasyonu haftalarca hatta aylarca alamadı. Yani 3 Temmuz'dan ya da 5 Temmuz'dan bu tarafa çok uzun bir süre geçti. Ve sonuçta Futbol Federasyonu UEFA'nın bu kararı alacaksın demesi üzerine mecbur oldu ve tükürdüğünü de yalamak zorunda kaldı. Çünkü daha önce Futbol Federasyonu UEFA bizi izleyecek, biz ne yaparsak UEFA bunu onaylayacak diyordu. Kazın ayağının böyle olmadığı görüldü. Yani sonuçta Türk futbolu kaosa sürüklendi. Fenerbahçe tarihinin en kara gününü yaşadı ve dün akşam Sayın Ali Koç'un gideriz, her gün ölmektense bir gün ölürüz ve Bank Asya Ligi'nde şanımızla mücadelemizi yapar, tekrar Süper Lig'e geliriz açıklamasıyla bu sürece bence noktayı koydu. Ama bu burada kalmayacak tabii. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılmaması, Fenerbahçe'nin Süper Lig'e katılmaması diğer büyük kulüplerimizi de etkileyecek. Burada sadece Fenerbahçe kaybetmeyecek. Tüm Türk futbolu, hatta Türkiye imajı kaybedecek. Bazıları bu gerçeği şimdilik görmüyorlar. Çünkü deve kuşu gibi kafalarını kuma sokmuşlar. Ama yakında görecekler. Ve ben inanıyorum ki bunun en çok farkında olan da Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Ünal Aysal. Ben dün Nihat Özdemir'le yaptığı telefon görüşmesinde Ünal Aysal'ın kötü niyetli olduğunu açıkçası düşünmek istemiyorum. Çünkü Ünal Aysal kapalı kapıların ardında hem federasyona hem de Fenerbahçe'ye UEFA'nın nasıl bir hazırlık içinde olduğunu ve dün karşımıza çıkan tablonun her an gerçekleşebileceğini günler öncesinden söylemiş ve uyarmış. Çünkü Ünal Aysal'ın Avrupa'da bazı kaynakları var. Avrupa'da görüştüğü insanlar var ve o dünyayı çok iyi tanıyor. O nedenle aldığı izlenimleri gelip daha önceden Türkiye'de anlatmış ama kimse umursamayınca belki de kamuoyuyla paylaşmak durumunda kalmıştır. Doğrusunu istersen başlangıçta ben de Galatasaray Kulübü'nün yaptığı açıklamalara son derece tepkiliydim. Ve onların Fenerbahçe'nin sanki Şampiyonlar Ligi'ne gitmemesi, küme düşmesini yürekten arzuladığı gibi bir izlenime sahip olmuştum. Dün akşama kadar bu böyleydi ama dün akşam insanlarla konuştum ve Ünal Aysal'ın aslında kamuoyuna yansıyandan çok farklı bir tavır içinde olduğunu, çünkü Fenerbahçe'nin kaybetmesiyle Galatasaray'ın da kaybedeceğinin, ezeli rekabetin bir süre geride kalmasıyla ve Fenerbahçe'nin bu bahsettiğim liglerde olmaması nedeniyle ne kadar büyük zarara uğrayacaklarını Ünal Aysal belki Futbol Federasyonu Başkanı'ndan çok daha iyi biliyor şu anda.
Evet. Evet. Yalnız şimdi tartışılan bir konu şu Uğur Bey. Bank Asya'ya bizi düşürün diyen Ali Koç'un aslında bazı konuları tam olarak bilmediği konuşuluyor. Çünkü öyle istemekle ligden düşürülmüyormuş. Eğer o takımın Bank Asya Ligi'ne düşmesi için maçlara çıkmaması gerekiyor. Direktmen düşüyor. Fakat Bank Asya'da fikstür çekildiği için orada oynaması zor görünüyor deniyor. Şimdi maçlara çıkmayarak otomatikman ligden düşerse bu sefer bu şike soruşturması sonucunda mahkemeden çıkacak karar ve kararlar sonrasında da bir ceza uygulaması gelirse amatör kümeye kadar gidebilme olasılığı var. Yani şu anda biraz bir yanlış bir şey dönüyor gibi ortada.
Valla sevgili Hakan, bazı iflah olmaz Fenerbahçe düşmanları Fenerbahçe'nin belki cehennemin dibine kadar gitmesini isteyebilirler. Onların istekleri bitmez ve Fenerbahçe'nin yok olmasını isterler. Yani onlara göre Fenerbahçe cenazesi tabuta konmalı ve onların çekmecesine ebediyen kilitlenmeli. Böylesine yüreksiz, böylesine daha doğrusu kötü yürekli insanların Fenerbahçe ile ilgili neler düşündüğünü biz biliyoruz. Ama bir de şu gerçek var. Futbol Federasyonu madem ki UEFA en ufak şüphe, sıfır tolerans Bu şike iddialarının değerlendirilmesini istiyor ve bu kararı ona göre alıyor. O halde Futbol Federasyonu Başkanlığı da ya da Futbol Federasyonu yönetimi de bu sıfır tolerans ilkesinden hareketle şu anda savcılığın yaptığı soruşturmayı, tutuklamaları baz alarak ve verilen ifadeleri, itirafları göz önünde tutarak şimdiden Fenerbahçe'yi küme düşürme kararını almalıydı.
Evet.
Yani burada Fenerbahçe'nin isteği böyle yerine getirilemeyecek, işleme konulmayacak bir istek değil. Bu isteğin gerçekleşmesini beklemeden Futbol Federasyonu'nun bu kararı alması gerekirdi zaten. Ama sadece Fenerbahçe mi? Bu arada başka kulüplerin de yöneticileri, teknik direktörleri, kimisi tutuklu olarak cezaevinde bulunuyor, kimisi hakkında şüpheli sıfatıyla sorgular yapıldı, ifadeler alındı ve onlar hakkında da iddianamede herhalde sanık olarak bazı mahkumiyet taleplerinde bulunacak Sayın Savcılık. Kendimi savcının yerine koyarak hükme varmak istemiyorum ya da hüküm yürütmek istemiyorum ama gerçek bu. Şimdi Futbol Federasyonu mahkemeye topu attı. Yani o zamana yaymak, günü kazanmak ve işte bakalım ileride ne olacak ona göre hareket ederiz felsefesiyle çıktığı yolda duvarlara tosluyor. Şimdi bir ay sonra savcılık iddianameyi hazırlar ve 15 gün içinde de mahkeme kabul ederse ve ligler başlamış olursa ne olacak? Fenerbahçe'yi yine küme düşürmek durumunda kalmayacak mı?
Evet, o zaman Ankara.
O zaman Bank Asya fikstürü çekilmiş ve takımlar oynuyor olmayacaklar mı?
Evet.
Yani kaos derken ben bunu kastediyorum. Federasyon yapması gerekeni, alması gereken radikal kararları daha başlangıçta topu taça atarak bir oyalama taktiğiyle, günü kurtarma taktiğiyle zamana yaymaya çalıştı. Bakalım zamanı gelsin, o zaman düşünürüz felsefesiyle hareket etti. Ama UEFA böyle hareket etmiyor. UEFA en ufak şüphe üzerine sıfır toleransla şike iddialarının üzerine gidilmesi ve gereken cezaların mutlaka verilmesi gerektiği yolunda bir tavır sergiliyor ve uyguluyor. Bu ortadayken Futbol Federasyonu'nun yaptıklarını anlamak mümkün mü Allah aşkına?
Evet, söylediğiniz çok doğru bir şey. Belki de hani karar çıktığında ligler başlamış olur ama cezayı biz bir sene sonrası için uygularız derlerse, ama o sene içerisinde Fenerbahçe yine şampiyon olursa Yani hepsi.
Ya Fenerbahçe'nin yıllarını kaybettirdiler derken bunu kastediyorum sevgili Hakan.
Evet. Evet.
Eğer Temmuz başında daha operasyon başladığında ve savcılık tutuklamalara yöneldiğinde federasyon gereken kararı, radikal karar nedir o? Gerekirse küme düşürme. Eğer Fenerbahçe şike yaptıysa ve bunun cezası küme düşmekse biz bunu sineye çekmek durumundayız. Yok hayır efendim bunu kabul etmeyiz diyecek halimiz mi var yargıya karşı? Asla. Dolayısıyla federasyon daha başlangıçta oturup bu kararı almalıydı. Ama maalesef Mehmet Ali Aydınlar bir söylediği diğerini tutmayan, çelişkiler içinde bocalayan bir federasyon başkanı izlenimi verdi ve bu federasyon Türk futbolunu kaosa sürüklerken Fenerbahçe'nin yıllarını ve paralarını çaldı.
Evet ama yine de ben bunu daha önceden <laughs> fark etmiştim diyebilirim size rahatlıkla. O sizin iyi niyetinizden kaynaklanıyor. Son ana kadar bekliyorsunuz hep. Ama yine de Mehmet Ali Aydınlar Fenerbahçe için çok şey yapmış bir isim. Öyle değil mi? Dün de bir sponsorluğu kaldırıldı Fenerbahçe'den.
Valla sevgili Hakan, Mehmet Ali Aydınlar için ben daha başlangıçta şunu söyledim. Bu kadar başarılı işler yapan bir iş adamının Futbol Federasyonu gibi ne İsa'ya, ortada daha şike operasyonu yokken ne İsa'ya ne Musa'ya yaranılamayacak bir pozisyona gelmek için can atmasını anlayamadığımı söylemiştim. Şimdi haklı olduğum ortaya çıkıyor. Ayrıca Futbol Federasyonu Etik Kurulu'nun 22 günlük bir uzun zaman dilimi içinde savcılıktan gelen belgeleri inceledikten sonra biz savunma almadığımız konuda karar vermeyiz açıklamasının ardından da ben şuna inanmıştım. Ha, demek ki federasyon bu sene küme düşürme işlemi yapmayacak ve bu federasyon UEFA'ya da inancı doğrultusunda kendi aldığı kararı onaylatabilecek, yani Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne devamını sağlayabilecek bir strateji izliyor diyerek ve sevinerek o kararı değerlendirmiştim. Ama anlıyoruz ki Futbol Federasyonu'nun UEFA nezdinde herhangi bir etkileme gücü yokmuş. UEFA'yı bu konuda yeterince bilgilendirmemiş. Futbol Federasyonu sadece UEFA'yı Fenerbahçe konusunda bilgilendirmiş. Şimdi hiç kimse alınmasın, biz Trabzonspor'un başarılarını alkışlamaya hazırız ve geçen yıl Trabzonspor'un ne kadar büyük bir başarı sağladığını, bu başarının nedenle övgüye değer olduğunu hem bu mikrofonda hem de ben yazılarımda defaatle belirttim, kamuoyuyla paylaştım.
Evet.
Ama madem ki şike konusunda sıfır tolerans söz konusu, o halde Trabzonspor'un başkanı hakkında daha düne kadar yurt dışına çıkış yasağı vardı. Trabzon'un as başkanı şüpheli sıfatıyla gitti, savcıya ifade verdi. Bazı futbolcuları şüpheli sıfatıyla savcılığa ifade verdiler. Madem sıfır tolerans, O halde Trabzon'un Şampiyonlar Ligi'nde ne işi var gibi bir soru ortaya çıkıyor. Buradan da Futbol Federasyonu'nun UEFA'yı sadece Fenerbahçe konusunda bilgilendirdiğini, diğer kulüpler konusunda, yani bu şike soruşturmasına dahil edilen diğer kulüpler konusunda bir bilgilendirme yapmadığını görüyoruz. Bu da çok açıkçası dikkat çeken bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor. Sonra bir gün diyor ki Beşiktaş kupayı iade etmekle aslında suçunu kabul etmiş oldu. Sonra çıkıyor Fatih Altaylı'nın karşısına, Beşiktaş'ın kupayı iade etmiş olması belki UEFA nezdinde iyi niyet girişimi olarak değerlendirilmiş ve bazı kararların alınmasının önüne geçmiş olabilir diyor. Bu ne çelişkidir Allah aşkına? Bu ne yaman çelişkidir?
Evet. Evet, zaten bir yığın çelişki var. Bu da ona ekleniyor. Bu Habertürk'e
Hakan, şimdi yabancı futbolcular Fenerbahçe'den işte görüyoruz ve yıldız futbolcular gitmek istiyor. Gidebilirler. Gidebilirler. Fenerbahçe büyüktür. Yani hiçbir futbolcuyla Fenerbahçe kaim değildir. Kimler gelmiştir, kimler geçmiştir. Fenerbahçe gerekirse çıkar, genç takımıyla da oynar ama şanıyla, şerefiyle oynar. Ve ben bu badireyi de Fenerbahçe gibi büyük bir camianın acılar çekse bile atlatacağına inanıyorum. Yani kısa sürede atlatacağına inanıyorum ama bu kısa süre ne olur? Bir yıl mı, 2 yıl mı, 3 yıl mı? Doğrusu onu kestiremiyorum. Ama bunun sonucunda zaten yerlerde sürünmekte olan Türk futbolunun hem bir marka değeri müthiş erozyona uğrar hem de Türkiye imajı. Yani müstemleke valisi gibi geliyor adam, bir günde bir karar veriyor. Senin Futbol Federasyonu'nun haftalardır veremediği kararı bir günde veriyor ve diyor ki şu kararı uygulayacaksın. Ve bizim Futbol Federasyonumuz çarna açar bunu uyguluyor. Oysa İtalya'da yani gelişmiş bir ülke olan İtalya'da aynı durumda olan, hatta mahkeme kararıyla şike yaptığı tescil edilen eksi 30 puanla lige başlatılan Milan aynı yıl Şampiyonlar Ligi'ne giriyor ve şampiyon oluyor. Bu nasıl bir çelişkidir? Demek ki bir çifte standart söz konusu. Türkiye'ye 3. Dünya ülkesi muamelesi yapılıyor. Türkiye buna müstahak değil. Açıkçası Türkiye'ye böyle yaklaşılması benim onuruma dokunuyor.
şimdi yeni bir haber düştü önüme Uğur Bey. Orada deniyor ki Fenerbahçe ünlü avukat Louis Dupont ile anlaştı ve Belçikalı hukukçunun suçluluğu kanıtlanmamış bir kurum var. Federasyon büyük hata yapmıştır. Ben Şampiyonlar Ligi'ni oynatmam.
Vallahi Fenerbahçe bu avukatla çok daha önceden anlaşacaktı. Ha, avukatla anlaşmadın, hiç olmazsa Avrupa'da Avrupa futbol elitleri üzerinde son derece etkili olan akil bir Fenerbahçeli olarak niteleyeceğimiz eski başkanlardan Ali Şen'le dirsek temasına girebilirlerdi ve Ali Şen'in yönlendirmesi doğrultusunda gereken hukuki işlemleri Avrupa'da başlatabilir ve UEFA'yı az önce okuduğun avukatın beyanı doğrultusunda, o gerçekler doğrultusunda bilgilendirir ve belki de böyle bir kararın çıkmasını engelleyebilirdi. Nihat Özdemir'i o açıdan eleştiriyorum. Ali Koç'un da bu süreçte gösterdiği o işte cesaret örneğini, dik duruşu ve Fenerbahçe ne denli büyük bir Fenerbahçeli olduğunu gösteren davranışları nedeniyle de yürekten kutluyorum. Bütün Fenerbahçe camiasının Ali Koç'un arkasında durması gerekir. Bütün Fenerbahçe camiasının asıl Fenerbahçeliliklerini gösterme zamanının şimdi olduğuna inanıyorum. Ve bu nedenle de Sayın Nihat Özdemir'i batan gemiyi terk eden kaptan olarak değerlendiriyorum. Ben şahsen kişisel olarak 50 lira olan yıllık aidatımı ilk defa buradan açıklıyorum, 500 lira olarak yatırdım.
Evet.
Bağış yaptım.
Lugano'yu ben biliyorsunuz Fenerbahçe'de en sevdiğim isim Lugano'ydu benim. Fakat Avrupa dışı kaldığı gece Reina'da alem yapıp gemiyi ilk terk eden isim olması da üzücü tabii. Yani herkes Alex gibi, yani Alex para almadan amatör kümede bile Fener'de oynar. Öyle bir garip bir adam ama Lugano böyle yapmış.
Ya Lugano'nun parayı ne kadar sevdiğini, kim daha fazla para verirse orada oynayacağını ve orada bütün çabasıyla o kulübün başarısı için top koşturacağını daha önce de söylemiştim ben. Sonuçta Lugano profesyonel bir futbolcudur ve artık futbolculuğunun son yıllarını yaşamaktadır. Haklı olabilir. Kendisinin ne kadar çok para alabileceğini hesaplayarak bir başka kulübe gitme yolunda hareket ettiğinde, onların zaten Fenerbahçe'yi çok fazla sevmesini beklemiyoruz. Onlar mesleklerinin gereğini yerine getirsinler, profesyonelliğin gereğini yerine getirsinler ve bütün güçlerini Fenerbahçe'nin başarısı için sahaya koysunlar. Bir profesyonel futbolcudan, yabancı profesyonel futbolcudan bizim beklediğimiz bu. Ha, Alex bir istisna. Alex hakikaten gerçekten Fenerbahçeli ve Fenerbahçeli olduğunu da bu süreçte sergilediği davranışlarla dosta düşmana bir kez daha gösterdi.
Evet ama Lugano keşke daha sessiz bir veda yapsaydı. Paris Saint-Germain'e gitmeden önce Reina'da çıkıp eğlenmesin.
Doğru, haklısın. Belki üzüntüden dağıtmış olabilir.
Peki Uğur Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben pazartesi yayında olacağım, yani tatilim yok benim. Ama salı, çarşamba, perşembe, cuma tatil yapacağım. Pazartesi herhalde
Pazartesi görüşürüz.
rahatsız etmeyiz.
Bayramlaşırız.
Bayramlaşalım yayında <laughs> dinleyicilerimize, sizle. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Ben teşekkür ediyorum, sevgiler sunuyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kal.
104 Radyo D.